Kendinizi tanıtır mısınız? Nereden katılıyorsunuz?
Tabii ki Nihal Büyük benim adım. İstanbul'dan katılıyorum. İstanbul Beykoz Riva bölgesinden. Keyifli bir etkinlik için geldik. Çok güzel enerjiler aldık.
Mesleğiniz nedir? Çalışıyor musunuz?
Bilişim sektöründeydik. Fakat ben çocuğumla birlikte daha çok bahçemizde vakit geçiriyorum.
Ah, çok güzel.
Evet.
Evet, Belgin Hanım'ı nasıl tanıdınız? Nereden takibe başladınız?
Enerji sistemleriyle bir süredir ilgileniyorum açıkçası. Diğer enerji sistemleriyle de böyle bir biyoenerjinin bana iyi geleceğini, şifa olacağına inandım. Bu inançla yola çıktığımda ve daha çok sosyal medyada araştırdığımda bazı referansları da gördüğümde çok hoşuma gitti. Bu yüzden Belgin Hanım'ın etkinliğine katılmak istedim.
Evet. Daha önceden taş aldınız mı etkinliğe gelmeden önce?
Daha önceden hiç almamıştım.
Hiç almadınız.
Evet, hiç almamıştım. Buradayken taşlarla da tanışmış oldum. Tabii ki taşlara olan ilgim çok fazlaydı.
Tanıştınız, evet.
Ama şimdi Belgin Hanım'dan sonra daha da fazla ilgim olacağına eminim. Çünkü çok fazla bilgilendik bu konuda.
Peki farklı eğitimler aldınız mı daha öncesinde?
Evet, aldım. Reiki eğitimim var.
Hı hı.
EFT eğitimim var. Koçluk ve NLP konularında sertifikam var. Biraz daha kendimi bu konuda açıkçası doyum sağlamak istedim. Bu nedenle biyoenerjinin de bu serinin içerisinde olmasının ve bana faydasının olacağını düşündüm.
Hı hı.
Öncelikle kendim ve bütünün hayrına bu yolda Belgin Hanım'la tanışmış olduk ve ilerleyeceğiz.
Evet. İlerleyin. Birinci modül öğreti etkinliği sizin için dolu dolu geçti mi? Öncesinde nasıldınız ki?
<laughs> Evet.
<laughs> Şimdi nasılsınız?
Evet, kesinlikle bu farkı çok iyi bildiğiniz için bu gülümsemeydi.
Evet, evet.
Farkındayım. Özellikle buraya gelmek istediğimde bir ay öncesinde bir etkinliğe katılmayı çok istemiştim.
Evet.
Bazı aksiliklerden dolayı gelemedim.
Evet.
Bu sefer de çok şiddetli sırt ağrılarım vardı. Yani fiziksel bir sıkıntıyla aslında etkinliğe katıldım. 2 saatlik bir yolu çok zor aşarak geldim ama çok istiyordum. Ve açıkçası bu enerjinin de, bu enerji bütününün de beni çağırdığını hissediyordum.
Evet.
İyi ki de gelmişim, iyi ki de çağırmış diye düşünüyorum. Çünkü o gün sağa ve sola hiçbir şekilde dönemiyordum daha doğrusu dün bu etkinliğin başındayken.
Evet.
Ve doğal olarak o acıdan dolayı da yüzüm oldukça düşüktü, enerjim çok düşüktü.
Aynen. O kadar net belliydi ki acı çektiğiniz. Yani.
Kesinlikle enerjim de bu nedenle çok düşüktü. Fakat dün etkinlik içerisinde yapılan çalışmalar hem bizim arkadaşlarımıza yaptıklarımız hem arkadaşlarımızın bizlere yaptıkları bu öğreti içerisindeki olan çalışmalarla bugün de Belgin Hanım'ın benim üzerimde bir etkinlikte göstermiş olduğu bir öğreti üzerine şu anda hem sağıma hem soluma dönebiliyorum.
Evet. Çok şükür.
Enerjim çok yükseldi.
<laughs>
Çok keyifliyim tabii ki. İyi ki gelmişim diyorum. İyi ki tanışmışım. İyi ki bu yolda artık bundan sonra birlikte ilerleyeceğiz diye düşünüyorum.
Çok güzel. Bunun için neler mümkün diyelim. Evet.
Kesinlikle.
Taşlı taşsız biyoenerji uygulandı. Neler hissettiniz?
Evet, evet. Aşağıda da söylemiştim. Benim için ikisi de yani şu daha iyiydi, şu daha zayıftı diyemiyorum. Çünkü ikisinin de birbirinden farklı lezzetleri ve tadı vardı açıkçası.
Evet.
Taşsız olanında vücudumdan çekilen kötü enerjiyi, olumsuzlukları, belki biraz bu şifa ile ilgili birazcık duygularımızla ilgili olan şeyleri hissettim. Fakat taşlı olan da hani hep okuyoruz internetten buradaki minerallerle ilgili olan şeyleri, taşların aslında içeriğinin nelerden oluştuğunu.
Evet.
Bunların resmen vücudumdaki eksik noktaları tamamladığını hissettim. Bu çok enteresandı.
Evet.
Yani hangi mineraller vücudumda eksikse sanki tek tek taşın içerisinden onları alıyordum.
Ve taşlar bir ara erimeye başladı, renk değiştirmeye başladı orada.
Evet, bunları siz gördünüz.
Evet, gördük onları.
Evet, siz onları gördünüz.
<laughs>
Sizin konuşmalarınız da böyle biraz su altındaymış gibi duyuyordum aslında, tam olarak değil ama su altındayken duyarken bazı arkadaşlar söyledi, renkler taş değiştiriyor, bazı renkler taşlar eriyor diye.
Evet.
Bunları hissetmek, bunları yaşamak gerçekten çok enteresan. Yani okumakla ya da hani YouTube'dan birbirimizi dinlemekle olabilecek bir şey değil.
Birebir yaşanması gerekiyor.
Umarım herkes bu kadar şanslı olabilir ve bunu yaşayabilir.
Neler mümkün diyelim.
Neler mümkün.
Evet, son olarak Belgin Dal deyince aklınıza ilk gelen şey nedir?
Belgin Dal deyince aklıma ilk gelen dürüstlük. Ya bilmiyorum ama aklıma ilk o geldi. Melek, dürüstlük, sevgi ve hep pozitif enerji. Hep pozitif. Hiç kimse hakkında asla negatif bir şey ne düşünüyor ne de söylüyor. Kocaman bir kalbi var. Sevgi dolu bir kalbi var. Hepinizin öyle.
Hayır, sizin de çok teşekkür ederiz.
Hepinizin öyle. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Grilik oldu içinde. Bir dakika, bu taşın orijinali ne?
Evet. Çünkü
Şu elimi görüyorsunuz değil mi?
evet.
Sabit tutuyorum.
Teşekkür ederim. Sen benim taşımsın.
Teşekkür ederim. Sen benim taşımsın.
Ben mucizelere inanıyorum ve ben bu mucizeleri kendi hayatıma
Evet derler. Sürekli bakın.
İstemese de gene de evet diye.
Aynen. Artı İbn Sina'nın zaten.